Merhaba sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda iki bin yirmi iki yılı L G S sınavı için Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı Ocak ayı Fen Bilimleri örnek sorularını birlikte çözelim. Dikkatlice izleyin. Birinci soru, periyodik tablo ile ilgili güzel bir soru. Periyodik tablonun oluşumunu anlatmak isteyen öğretmen bir etkinlikle konuya giriş yapıyor. Öğretmen her elementin bir şekerle temsil edildiği bu etkinlikte içinde on iki tane şeker bulunan her bir kutuyu üç çeşit şekerin dört farklı rengiyle hazırlıyor. Kutulardan rastgele iki şeker aldıktan sonra öğrencilere dağıtıyor. Bu şekerleri karelere ayrılmış bir kağıt üzerinde istedikleri gibi düzenlemelerini ve yaptıkları tasarımı diğer arkadaşlarının çalışmalarına da bakarak geliştirmelerini istiyor. Bu çalışma sonunda öğrencilerin yaptığı tasarımlar aşağıda veriliyor. Yapılan tasarımlardan hareketle sorularından hangilerinin doğru cevabına ulaşılır? Burada üç tane soru var. Bakalım hangisine ulaşılabilir? Birincisi, günümüzde kullanılan periyodik tabloda elementler hangi kurala göre dizilmiştir? Bu soruya cevap bulamam çocuklar. Çünkü günümüzde kullanılan periyodik tabloda elementler artan atom numaralarına göre, yani proton sayılarına göre dizilmiştir. Burada herhangi bir numara vermemiş bize. Sadece şekerlerin şekli ve rengi var. Herhangi bir sayı numara yok. O yüzden birinci soruya kesinlikle cevap bulamam. Bir olan şıkları baştan bir eleyelim. Yani D şıkkı gitti, B şıkkı da gitti. İkincisine bakalım. Gelecekte keşfedilecek elementlerin özellikleri tahmin edilebilir mi? Evet, bu soruya cevap bulabilir miyim? Hemen etkinliği bir inceleyelim. Öğretmen ne yapmıştı? Başlangıçta on iki tane şekeri vardı. İki tanesini kendine ayırdı. Bakın bu ipuçlarına dikkat edin. İki tanesini kendine ayırdı. on tane şekeri öğrencilere verdi ve onlara dedi ki istediğiniz gibi dizin ama dedi tasarımı yaptıktan sonra diğer arkadaşlarınıza da bakarak geliştirin. Bakın tasarımı yapın, sonra arkadaşlarınıza bakarak geliştirin dedi. Tasarımlara baktığımız zaman birincisinde neye göre dizmiş? K, M, T alt alta gelmiş, şekle göre dizmiş. Bakın grupları K, M, T'nin şekli aynı. Periyotta ise renkler var. İkinciye baktığımız zaman bunlar neye göre? Renge göre gruplara ayırmış. Hepsinin rengi yeşil alt alta gelmiş. Turuncular alt alta gelmiş. Bakın mavilerde bir tane boşluk var. Kırmızılarda bir tane boşluk var. Birinci şekle bakıyorum. Şekiller aynı. Demek ki burada hangi renk eksik? Baktığınız zaman yeşilin eksik olduğunu görüyorsunuz. Öyle değil mi? Şekil olarak bu şekilde olmalı ama renginin yeşil olması gerekiyor. Buraya bakıyorsunuz hangisi eksik? Mor eksik diyorsunuz. Bu şekillerden mor bulmanız gerekiyor. Etkinlikleri bu şekilde inceledikten sonra gelecekte keşfedilecek elementlerin özelliklerini tahmin edebilir miyiz? Tabii ki tahmin edebiliriz. Şurada eksik olan yerler öğretmenin elindeki şekerler. O zaman ben birinci şekle baktığım zaman diyorum ki şurada Kesinlikle bu şekilden ama yeşil olmalı, öyle değil mi? Renk olarak burada bu şekillerden ama yeşil olandan olmalı. Şuraya baktığım zaman bu şekil değişik bir şekli var. Buradaki hangi renk eksik? Mavi bu şekilde olmalı diyoruz. Yani baktığım zaman burada ne eksik? M'ler eksik. Şeklini ona göre düşüneceğim. Şuraya baktığım zaman Y'lerden bir tanesi eksik. Şekli de yukarıdakiler gibi olacak. Bakın burada tahmin ettim. Yine aynı şekilde burada da tahmin edebilirim. Çünkü burada zaten renklere göre sınıflandırmıştı alt alta. Demek ki burada kırmızı bir tane eksik. Kırmızı K eksik. Buraya bakıyorum mavi. E, bu şekilde bir tane M eksik diyorum. Yani neyi tahmin ettim? Gelecekte keşfedilecek elementlerin özelliklerini tahmin edebildim mi? Tahmin ettim. O yüzden ikinci öncülü alırım. Üçüncüsü periyodik tablo geçmişten günümüze neden bir değişim geçirmiştir? Bunu da anlayabilirim. Zaten buradaki iki şekil birbirinden farklı. Şurada öğretmen ipucunu da verdi bana. Dedi ki diğer arkadaşlarınıza dedi bakın çalışmalarına bakarak tasarımınızı geliştirin. Bu da bize aynı zamanda neyi ispatlıyor? Geçmişten günümüze neden bir değişim geçirdiğini ispatlıyor. Çünkü bir önceki çalışmaya bakıp oradaki eksiklikleri düzeltip ikinci bir çalışma yapılmış. O yüzden buna da ulaşılır. Sorularından hangilerinin cevabına ulaşılır dediği için iki ve üçe ulaşılır. O yüzden cevabımız C şıkkı olur. İkinci soru, aşağıda demirin tarihçesi ve kullanımına dair bilgiler yer almaktadır. Verilen bilgilere göre yorumlarından hangileri yapılabilir? Bilgilere bakalım. Mısır'da milattan önce üç bin beş yüzlü yıllardan kalma demir nesneler bulunmuştur. Ancak bu nesnelerin bileşimlerindeki demir oranları bunların dünyaya çarpan gök taşlarından üretildiğini göstermektedir. Hititlerin milattan önce bin beş yüzlü yıllarda demiri ilk eriten medeniyet olduğu düşünülmektedir. Hititler eritilen demiri kalıplara dökmüşler ve demirin soğuması ile birçok alet yapma imkanı bulmuşlardır. Yağmurlu havalarda dışarıda bırakılan bu aletlerde kararma ve dökülmelerin olduğunu keşfetmişler ve bu aletleri nemden ve sudan uzak tutmaya çalışmışlardır. Bu yeni ve dayanıklı metal Hititlere ekonomik ve politik açıdan güç kazandırmış ve böylece demir devri başlamıştır. Verilen bilgilere göre yorumlarından hangileri yapılabilir demiş. Birincisi, su demirin tanecik yapısının değişmesine neden olur. Evet, bu yorum yapılabilir, doğru. Çünkü şurada bize söyledi bakın. Yağmurlu havalarda dışarıda bırakılan bu aletlerde kararma ve dökülme dedi. Kararma ve dökülme neye sebeptir? Kimyasal değişme demektir. Bu da tanecik yapısının değişmesidir. Yani ben birinci öncüle buradan ulaşıyorum. O yüzden birinci öncülü aldım. İkincisi, demir sadece eritilerek fiziksel değişime uğratılabilen bir metaldir. Buna ulaşamam çünkü burada sadece demesi çok net olmuş. Sadece demek doğru değil. Evet, şurada bize dedi ki demiri ilk eriten medeniyet olduğu düşünülmektedir dedi. Demiri kalıplara döktü. Dolayısıyla sadece eritmedi, aynı zamanda dondurmuş oldu, öyle değil mi? Demir soğuduğu zaman Erit, eritmişti. Sonradan dondurdu. Erime ve donma ikisini birden kullandı. Evet, fiziksel bir değişim. Sadece eritmek doğru değil. Hem eritiyorsunuz hem donduruyorsunuz. Orada bükmüş olabilir, kesmiş olabilir. E, net bir şekilde bunu sadece demek doğru değil. O yüzden ikinci öncülü almıyorum. Üçüncüsü, Hititler demiri kullanabilmek için sadece fiziksel değişime uğratmışlardır. Evet, bu doğru. Doğru bir cümle. Burada Hititlerin sadece demiri erittiği, dondurduğu, işte kesebilir, bükebilir, erime, donma, kesme, bükme, bu davranışların hepsi fiziksel değişim olduğu için burada sadece fiziksel değişime uğratmışlardır demesi doğru bir cümle. Çünkü kimyasal değişime uğramasını istemiyorlar zaten. Dışarıda bırakılınca yağmurlu havada kararmanın, dökülmenin olmasını istemiyorlar. Nemden ve sudan uzak tutmaya çalışmışlar. Kimyasal bir değişime uğratmamışlar. Sadece fiziksel değişime uğratmışlar. O yüzden üçüncü öncülümüz doğru. Hangileri yapılabilir dediği için bir ve üç yapılabilir. Cevabımız C şıkkı olur. Üçüncü soru. Öğretmen kimyasal tepkime konusunu pekiştirmek için aşağıdaki karikatürü tahtaya asıyor. Verilen karikatürle olaylarından hangileri anlatılmak isteniyor? Hemen karikatürü bir inceleyelim. Oksijen moleküllerini görüyorum başlangıçta. Yukarıda bir tane güneş var. İki tane oksijen atomu el ele tutuşmuş. Bakın biz buna oksijen molekülü diyoruz. Bir, iki, üç tane oksijen molekülü var. İkinci şekle baktığım zaman şuradaki oksijen molekülleri ellerini bırakmış. Yani oksijen atomu haline dönüşmüş. Gitmişler diğer oksijen moleküllerinin yanına, bizi de alın size katılalım diyorlar. Üçüncü şekle baktığımız zaman bu oksijen atomları bakın şuradaki oksijen molekülleriyle birleşince ne oldu? Artık ozona dönüştü. O üç diyoruz. Yani üç tane oksijen atomu birleşti, bağ yaptı. Bu artık ne oldu? Ozon oldu. Bu bilgilerden hareketle bakalım hangisi anlatılmak isteniyormuş çocuklar. Birincisi, bileşikler kimyasal tepkimeler sonucunda oluşur. Evet, güzel bir soru. Yine her zamanki gibi beceri temelli soru dediğimiz, yeni nesil soru dediğimiz soru. Yukarıda ne anlatılmak isteniyor? Buna bakacağız. Bakın buradaki birinci bilgi doğru bir bilgi aslında. Bileşikler kimyasal tepkimeler sonucunda oluşur. Bu doğru ama verilen karikatürde bize bunu anlatmadı. Çünkü verilen karikatürde bir bileşik yok. Bileşik olması için en az iki farklı e, atomun bir araya gelmesi gerekiyor. Hidrojen ve oksijenin bir araya gelip e, suyu oluşturması gibi ya da sodyumla klorun bir araya gelip sodyum klorür tuzu oluşturması gibi. Yani bileşiklerde en az iki farklı olması gerekiyor. Farklı ama yukarıda farklı bir şey yok. Sadece oksijen atomları var, oksijen molekülleri var. Sonra da ozon var. Hepsi oksijen. O yüzden burada bir bileşikten söz etmemiz mümkün değil. O yüzden birinci öncülü kesinlikle almıyorum. Bakın doğru olmasına rağmen bilgi doğru. Yalnız bana verilen karikatürde anlatılan şey bu değil. Bileşiklerde iki farklı atomun olması gerekir.
Yanıcı, yakıcı, söndürücü diyoruz mesela su bileşiği için. Burada öyle bir örnekten bahsedilmemiş. O yüzden birinci öncülü almayacağım. İkincisi, maddelerin molekül yapısının değişme sürecine kimyasal tepkime denir. Evet, bu anlatılmış. Molekül yapısı değişti. Bakın önce iki tane el ele tutuşuyordu. Sonra bunlar ayrıldı. Sonra gitti öbürlerine yanaştı. Onlarla birleşti. Ne oldu? Kimyasal bir tepkime oldu. Bağlar koptu çünkü buradaki bağlar koptu. Yeni bağlar oluştu. Biz bu olaya ne diyoruz? Kimyasal tepkime diyoruz. O yüzden ikinci öncülümüz doğru. Üçüncüsü, kimyasal tepkime atomlar arasındaki bağların kopması ve yeni bağların oluşmasıyla gerçekleşir. Evet, az önce de söylemiştim. Burada elleri bakın ayırdılar. Bağlar koptu, oksijen atomuna düştü. Bu oksijen atomu gitti oksijen moleküllerinin yanına yeniden ozon ozonu oluşturdu. Yani yeni bağlar oluştu. Var olan bağlar kırıldı, koptu. O yüzden üçüncü öncüle de ulaşıyorum. Dördüncüsü, oluşan yeni maddeler yapısında bulunan atomların özelliklerini taşımaz. Kimyasal tepkimeler için bu da yine doğru bir bilgi. Yani su için düşünseydik, sofra tuzu için düşünseydik, iki tane farklı atom bir araya gelir, yeni bir madde oluşur, özelliğini taşımaz derdik. Ama burada öyle bir şey anlatılmamış. Burada yine oksijen var. Hep oksijen var. Oksijenlerin hiç özelliği değişmemiş. O yüzden bunu söylememiz doğru olmaz. Oluşan yeni maddeler yapısındaki yapısında bulunan atomlar özelliklerini taşımaz. Yanlış bir bilgi olur bu karikatür için. O yüzden dördüncü öncülü de almıyorum. Olaylarından hangileri anlatılmak isteniyor dediği için iki ve üç anlatılmak isteniyor. O yüzden cevabımız A şıkkı. Dördüncü soru, asit baz ayraçlarından biri olan turnusol kağıdının rengi asitik ortamlarda kırmızıya, bazik ortamlarda maviye döner. Bize bilgi vermiş. Öğretmen pil, iletken tel ve kurşun kalem uçlarını birleştirerek bir düzenek oluşturuyor. Düzenekteki kalem uçlarının tuzlu su çözeltisine batırıldığında hava kabarcığı gözleniyor. Bu çözeltiye lahana suyu ilave edildiğinde ise kalem uçlarından birinin etrafında kırmızı, diğerinde mavi halkalar oluşuyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yapılan deneyin sonucu olamaz demiş. Yapılan deneye bakalım. Tuzlu, tuzlu su çözeltisinin hidrolizini görüyoruz çocuklar burada aslında. Tuzlu su iletkendir. Bakın iletken tel, pil, kalem ucunu görüyorsunuz. Lahana suyu ilave edilince olay ortaya çıkmış aslında. Çünkü suyu hidroliz ettiğimiz zaman tuzlu su çözeltisi elektriği ilettiği için hidrojen ve hidroksit iyonlarına ayrılır. Burada zaten farklı farklı renklerde olması asit ve bazik olduğunu bize gösteriyor bu deneyde. Şimdi şıklara bakalım. A şıkkı, çözeltilerin her tarafında pH değeri değişmiştir. Burada her tarafında demesi doğru bir bilgi değil, yanlış. Hemen bakın şekle. Her tarafında pH değişmemiş. Sadece şu kalem uçlarının olduğu yerde kabarcıklar oluşmuş. Ve dolayısıyla sadece kalem uçlarının olduğu yerde kırmızı ve mavi renkleri görüyorum. Her tarafında pH değişseydi her tarafın rengi değişirdi. Oysa sadece kalem ucu olan yerlerde kabarcıklar ve renk değişimleri var. O yüzden A şıkkı olamaz. Cevabımız A şıkkı ama diğer şıklara da bakmak istiyorum.
B şıkkı tuzlu su çözeltisinde moleküllerin yapısı değişmiştir. Evet, kesinlikle değişti. Burada suyu hidroliz ettiğimiz zaman hidrojen ve hidroksit iyonlarına ayrıldı ve zaten şurada renk değişimlerinden, kabarcıklardan bunu anlıyorum. Yani artık H iki O şeklinde değil, hidrojen ve hidroksit iyonları şeklinde tuzlu suyun ne yaptık? Molekül yapısını değiştirmiş olduk. Bu bilgiye ulaşırım. C şıkkı lahana suyu çözeltisi asit baz ayırıcı olarak kullanılabilir. Evet, bunu da ispatladı. Bakın kırmızı ve mavi renklere dönüştü. Lahana suyu burada aynı zamanda ayraç, yukarıdaki turnusol kağıdı gibi bir ayraç özelliği görmüş oldu. D şıkkı her bir kalem ucunun etrafında farklı kimyasal tepkimeler gerçekleşmiştir. Evet, bu da, buna da ulaşıyorum. Farklı kimyasal tepkime olduğunu renklerinden yine anlayabiliyorum. Bir tanesi kırmızı, diğeri mavi çünkü. Hangisi de deneyin sonucu olamaz dediği için cevabımız A şıkkı olur. Beşinci soru. Bir öğretmen öğrencileriyle pH değeri bilinmeyen sıvıların türünü belirleyebilmek için soru cevap oyunu oynamıştır. Oyunda öğrencilerin sorduğu sorular ve öğretmenin verdiği cevaplar tabloda verilmiştir. Dördüncü soruya hayır cevabı verildiğinde maddenin türü kesin olarak belirlenmiştir. Buna göre dördüncü soru aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Hemen tablomuza bakalım. Birinci soru, sulu çözeltisi elektriği iletir mi? Öğretmen evet demiş. Sulu çözeltisi elektriği ileten asitler de iletir, bazlar da iletir, tuzlar da iletir. Tuzlu su elektriği iletir. E, dolayısıyla bu net bir cevap olmamış. Yani asit mi, baz mı, tuz mu olduğunu anlayamıyorum birinci sorudan. İkinci soru, turnusol kağıdının rengini değiştirir mi? Asitler kızartır, bazlar morartır demiştik. O zaman bu asit de olabilir, baz da olabilir. Ama tuz olamaz çünkü tuz nötrdür, rengini değiştirmez. Asit ve baz olabilir o yüzden. Üçüncü soru, pH değeri beşten küçük müdür? beşten küçük müdüre hayır demiş. O zaman altı olabilir pH değeri, yedi olabilir, sekiz olabilir, öyle değil mi? Küçük değilse büyük demek ki, beşten büyük. altı, yedi, sekiz olabilir. altı ise asittir. yedi ise nötrdür, sekiz ise bazdır. E, bu da net bir cevap olmadı yine. Dördüncü soruda soru işareti, soru bilinmiyor. Hayır demiş. Bu hayırdan ne oluyormuş? Hayır cevabı verdiğinde maddenin türü kesin olarak belirlenmiştir diyor. Dördüncü soru aşağıdakilerden hangisi olamaz? Yani muğlak bir cevap çıkması gerekiyor. A şıkkına baktığımız zaman mermere etki eder mi? Mermere etki eden kesinlikle hayır dediği için mermere etki eden asitti. Hayır dediğine göre bu kesinlikle bazdır diyebiliriz. O yüzden A şıkkı olamaz. Yani dördüncü soru olamaz dedi ama A şıkkı olabilir aslında. A şıkkı olursa hayır dersek net bir şekilde maddenin türünü tespit etmiş oluruz. O yüzden A şıkkını almıyorum. B şıkkı ele kayganlık hissi verir mi? Hayır demiş. Ele kayganlık hissi veren bazdı. Dolayısıyla bunun asit olduğu sonucuna kesinlikle ulaşırım. O yüzden bu da olmaz benim için dördüncü soru. C şıkkı sağlığa zarar verebilir mi? Hayır demiş. Sağlığa zarar vermez. Yine bu da bir muğlak bir soru oldu. Hayır dediği zaman E, kesin olarak belirleyemiyorum. O yüzden cevabım C şıkkı olur. Çünkü e, mesela asitlerden meyve suyu sağlığa zarar vermez. Çikolata var bazik, biber var bazik, sağlığa zarar vermez. Tuzlar e, sağlığa zarar vermez. Yani sağlığa zarar verebilir mi sorusuna hayır dediği zaman net bir cevaba ulaşamıyorum. E, kesin olarak belirleyemiyorum. O yüzden cevabımız C şıkkı olur. D şıkkına da bakalım. Sirkenin içinde bulunur mu? Hayır demiş. Sirkenin içinde bulunan şey asit. Sirkenin içinde bulunmuyor. Hayır dediyse bu kesinlikle yine ne olur? Baz olur. Buraya da bir net cevap vermiş olurum. E, o yüzden doğru cevabımız C şıkkı olur. Altıncı soru. Bir deneyin aşamaları ve sonucu aşağıdaki görselde verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yapılan deneyin amaçlarından biri olamaz? Deneye bakalım. K ve L kapları var. İçinde ayraçlar var. Ayraçlar pH metre ile karşılaştırılıyor. K beherine batırılan sarı renk olmuş. L beherine batırılan yeşil. Sarı pH'i beş olduğu için asittir. Sarıyı bakıyorum neredeydi? K'daydı, öyle değil mi? O zaman buraya ne yazabilirim? Asit yazabilirim. L beherine batırılan yeşil renk almış. yediyi gösteriyor. pH yedi ise bu kesinlikle nötrdür. O zaman L beherinin içerisinde ne var? Nötr bir sıvı var. Bu sıvıların içine, yani asitin ve nötrün içerisine bir tane ataç ve bir tane yaprak atılmış. Bir hafta sonra K beherinden çıkarılanların bakın rengi değişmiş, delinmiş, yıpranmayı görüyoruz yaprakta ve ataçta. L beherinde ise herhangi bir değişiklik olmamış. Burada ben neyi gözlemliyorum? Asidin içerisine atılan yaprak, yani canlı doku, bu bitki zarar gördü. Metaller de zarar gördü. Demek ki bitkiye ve metallere zarar veriyor. L'deki ise nötr, herhangi bir zarar vermemiş. Bitkiye de metale de herhangi bir zararı yok. Bizim deneyimizin sonucu bu şekilde. Bakalım diyor ki yapılan deneyin amaçlarından biri olamaz. A şıkkı asit ve saf suyun cama verdiği etkiyi karşılaştırmak. Bu deneyin amaçlarından biri olamaz çocuklar. Cevabımız A şıkkı. Bu kesinlikle yanlış. Çünkü burada asit ve saf suyun e, buradaki ataç ve yaprağa etkisini karşılaştırdı. Cama etkisini karşılaştırmadı. Buradaki beherler cam ama beherlerde herhangi bir değişiklik gözlemlemiyorum. İkisi de aynı olduğu gibi duruyor zaten. Burada cama verdiği etkiyi karşılaştırmak mümkün değil. Buradaki karşılaştırılan şey nedir? Bitki ve metaller üzerindeki etkisi. O yüzden A şıkkı kesinlikle yanlış. B şıkkı asitlerin bazı maddelerde oluşturduğu değişimi kanıtlamak. Evet, kanıtladı. Yaprakta ve ataçta bu etkiyi kanıtlamış oldu. Asitler ne yaptı? Yaprağa ve ataca zarar verdi. B şıkkı olabilir. C şıkkı yağmurlar ve asit yağmurlarının doğada oluşturduğu etkiyi karşılaştırmak. Bu da olabilir. Buradaki L nötr yağmuru temsil ediyor. K asit yağmurunu temsil ediyor. Ve bu doğada oluşturduğu etki yaprağın üzerindeki etkiyi göstererek bize asit yağmurları bakın yaprağa doğaya zarar verdi.
Normal yağmurlar zarar vermedi şeklinde etkiyi karşılaştırabiliriz. D şıkkı nötr sıvılar ile verilen maddeler arasında tepkime gerçekleşmediğini kanıtlamak. Evet, şurada zaten nötr sıvının içerisine atılan ataçın, bitkinin herhangi bir değişime uğramadığını görüyoruz ve bunu da kanıtlamış oluruz. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı olur. Yedinci soru. Tabloda öz ısıları verilen oda sıcaklığındaki maddelerden eşit kütlelerde alınıyor. Bu maddeler ortamda bulunan ısıtıcılardan dört tanesi seçilerek aynı anda beş dakika ısıtılıyor ve bu süre sonundaki sıcaklıkları aşağıdaki grafikte gösteriliyor. Buna göre maddelerin ısıtıldığı ısıtıcılar aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Isıtıcının verdiği enerji büyüklüğü ile doğru orantılıdır. Yani ne kadar büyükse o kadar çok enerji veriyor demek istemiş ısıtıcı için. Önce tablomuza bakalım. Demir, bakır, gümüş, altın hepsinin öz ısıları birbirinden farklı. Öz ısı bir gram maddenin sıcaklığını bir derece Celsius arttırmak için gerekli olan ısı miktarıydı. O zaman buradaki demirin öz ısısı en büyük olduğu için bunun sıcaklığını arttırmak için daha büyük bir ısıtıcıya ihtiyacımız var. Altının en küçük öz ısısı, o yüzden bunun için daha küçük bir ısıtıcıya ihtiyacımız var. Grafiğe baktığım zaman son sıcaklıkların eşit olduğunu görüyorum. Aynı anda başladı. Başlangıç sıcaklıkları eşit, eşit kütlede, aynı süre ısıtıldı. Bunların hepsinin öz ısıları birbirinden farklı ama son sıcaklıkları eşit olduysa demek ki kesinlikle demirin altındaki ısıtıcı en büyük, en büyük, altının altındaki en küçük. Ve diğerleri de birbirinden farklı. Şıklara baktığım zaman A şıkkı gidiyor zaten. Hepsinin altına eşit ısıtıcı koyamazsınız. Eşit ısıtıcı olsaydı böyle bir grafik kesinlikle olmazdı. Demirin en aşağıda olurdu. Altının en yukarıda olurdu. B şıkkı da olamaz. İkisini eşit, ikisini eşit vermiş. C şıkkı yine olamaz. Burada iki tanesini eşit vermiş. D şıkkına baktığım zaman bütün ısıtıcılar birbirinden farklı. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı. Buradaki demirin altına en büyük olanı koyarım. Bakın demiri bunu demirin altına koyacağım. Şunu bakırın altına koyarım. İkinci büyüklüktekini. Bu en küçüğü altının altına koyuyorum. Çünkü öz ısısı en küçük olan altın. Şu geriye kalanı da neyin altına koyacağım? Gümüşün altına koyduğum zaman buradaki grafiği elde edebilirim. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı olur. Sekizinci soru. Bilimsel çalışma yönteminin en önemli parçası olan kontrollü deney, deney şartlarından sadece bir tanesi değiştirilerek yapılır. Aşağıda verilen malzemelerle kontrollü deneyler yapılmak istenmektedir. Verilen malzemeler kullanılarak aşağıdaki araştırma sorularından hangisi kontrollü deneyle test edilemez? Malzemelerimize bakalım. Terazimiz var. Kütleyi ölçmek için, termometre sıcaklığı ölçmek için, K ve L saf maddeleri var. iki adet özdeş beher glasımız var. Öz, özdeş zayıf ısıtıcılar var. Özdeş güçlü ısıtıcılar var. Kronometre var zamanı ölçmek için. A şıkkına bakalım. Bir madde farklı kaplarda ısıtıldığında son sıcaklığı ne olur? Bunu test edemem. Cevabımız A şıkkı. Çünkü burada farklı kap yok. Bakın beher glaslar özdeş. K ve L maddelerinin olduğu kaplar da özdeş.
Bu deneyi test etmek için farklı kaplar olması gerekirdi. E burada farklı malzemelerde farklı kap olmadığı için A şıkkı test edilemez. Cevabımız A şıkkı ama diğer şıklara da bakmak istiyorum. B şıkkı bir maddenin farklı miktarlarından hangisi daha sıcak olur? Bir maddenin farklı miktarlarını alabilir miyim? Burada var mı? Var. K var. Farklı miktarlarda almak için terazimi kullanabilirim. Farklı miktarlarda alırım. Bu kaplara koyarım. Bunları özdeş ısıtıcılarla ısıtırım. Termometreyle sıcaklığını ölçerim. Hangisinin daha sıcak olup olmadığını tespit edebilirim. O yüzden B şıkkı test edilebilir. C şıkkı bir madde farklı ısıtıcılar ile ısıtıldığında son sıcaklığı ne olur? Bunu da test edebilirim. Çünkü farklı ısıtıcılarım var. Özdeş ve e, özdeş zayıf, özdeş güçlü olan farklı ısıtıcılarım var. E, o yüzden burada ne yapabilirim? Ben bir maddeyi alıp farklı ısıtıcılara koyup son sıcaklıklarını termometreyle ölçerek bu deneyi test etmiş olurum. D şıkkına baktığım zaman farklı cins maddeler eşit süre ısıtıldıklarında hangisi daha sıcak olur? Farklı cins maddem de var benim. K ve L maddelerim var. Eşit süre bunu ısıtabilirim. Kronometrem var zaten. E, sıcaklıklarını da termometreyle ölçebilirim. Hangisinin sıcak olduğuna karar verebilirim. Bunu da test edebilirim. Ama burada dediğim gibi farklı kap olmadığı için bunu test edemem. O yüzden cevabımız A şıkkı. Dokuzuncu soru. Kışın havanın soğuk olduğu gecelerde seraların farklı noktalarına bitkilerin donmaması için sıvı dolu kaplar bırakılır. Eşit kütlelerde alınan ve özdeş ısıtıcılarla ısıtılan K ve L sıvılarına ait aşağıdaki grafik veriliyor. Bir üretici serasındaki donma olayını engellemek için bu grafikte verilen sıvılardan en uygun olanını seçmek istiyor. Buna göre üreticinin seçeceği sıvı aşağıdakilerden hangisinde gerekçesiyle birlikte doğru verilmiştir? Bir öz ısı sorusu, her zaman sınıfta söylediğimiz örnek. Hemen K ve L'nin öz ısısının hangisinin yüksek olduğunu tespit edelim. Öz ısısı büyük olanı almamız gerekiyor çünkü. Sıcaklık zaman grafiği verilmiş. Bakın K çabuk ısınmış, öyle değil mi? Biz öz ısının tanımını biliyoruz. bir gram maddenin sıcaklığını bir derece Celsius arttırmak için gerekli olan ısı miktarı. Daha önceki soruda da çözmüştük. Öz ısısı büyük olanı daha geç ısınır. Öz ısısı büyük olan daha geç ısınır. Burada eşit kütlelerde özdeş ısıtıcılar dediği için demek ki burada öz ısısı büyük olan kim? L daha geç ısınıyor. Bakın aynı sürede, aynı sürede şurada mesela üç dakika diyelim. Aynı sürede K'nın sıcaklığı hemen yüz derece Celsius'a gelmiş. L daha yüz olamamış. Demek ki geç ısınıyor. Yavaş ısınıyorsa öz ısısı kesinlikle L'nin büyük. L'nin öz ısısı K'dan büyük. Üstelik şurada bakın hal değiştirirken de hal değiştirirken aldığı ısı K'dan daha fazla.
L o zaman hem öz ısısı büyük olduğu için daha fazla ısı alıyor. Daha fazla ısı aldığı için bu donarken de tam tersine o aldığı ısının hepsini dışarı verecek demektir. Çok ısı alan dışarıya çok ısı verir. Dolayısıyla bizim seramız için uygun olan kim? L sıvısı olur. Şıklara bakalım. Cevabımız B şıkkı. L öz ısısı büyük olduğu için daha fazla ısı verir. Çünkü daha geç ısınmıştı. Çok ısı almıştı. Tersine donarken de o çok ısıyı vereceği için bizim seralarımız için uygun olan L sıvısıdır ve cevabımız B şıkkıdır. Diğer şıklara da bakalım. A şıkkında K demiş. K'nın öz ısısı düşük. A kesinlikle olamaz. C'ye bakıyorum, yine K demiş. K'nın öz ısısı L'den küçük olamaz. D şıkkına bakıyorum, L demiş. Kaynama noktası düşük olduğu için daha hızlı ısı verir. Hayır, e, kaynama noktası düşük olmasıyla bir ilgisi yok. Burada bakacağımız şey öz ısıdır. Öz ısısı büyük olan çok ısı alır ve dolayısıyla dışarıya çok ısı verir. O yüzden kullanılması gereken L sıvısı ve cevabımız B şıkkı olur. onuncu ve son soru. Çok düşük sıcaklıklarda bile kolayca alev alabilen samanlardan eşit miktarlarda alınarak sadece cinsleri farklı metal plakaların üstlerine konuluyor. Bu plakalar aynı ortama güneş ışığı alacak şekilde yerleştiriliyor ve samanların alev alma süreleri gözlemleniyor. Buna göre daha geç alev alacak samanı tespit etmek için aşağıdakilerden hangisini bilmek yeterlidir? Yine bir öz ısı sorusu. Bakalım kurşun plaka, nikel plaka ve alüminyum plaka, bunların hepsinin öz ısıları birbirinden farklı. Soruda bize dedi ki kolayca alev alabilen eşit miktarda saman var ve sadece cinsleri farklı olan metal plakalar var dedi. Ve aynı ortama güneş ışığı alacak şekilde yerleştirilmiş ve samanların alev alma sürelerini gözlemliyor. Bize diyor ki en geç alev alacak samanı tespit etmek için neyi bilmemiz gerekiyor? Öz ısısı en büyük olan e, plakanın üzerinde duran saman en geç alev alır. Çünkü öz ısısı büyük olduğu için geç ısınır. Geç ısınacağı için samanın üzerindeki üstündeki samana ısı akışı az olur. Dolayısıyla saman geç alev almış olur. A şıkkına bakalım, plakaların kütlesi demiş. Burada sadece cinsleri farklı demişti. Zaten plakaların kütlesi birbirine eşit. O yüzden bu olamaz. B şıkkı ortamın sıcaklığı demiş. Bu da olamaz. Çünkü aynı ortama konuldu. Güneş ışığı alacak şekilde B şıkkı da olamaz. C şıkkı plakaların öz ısısı. Evet, cevabımız C şıkkı. Biz plakaların öz ısısını bilirsek öz ısısı büyük olan geç ısınır deriz. Geç ısındığı için üzerindeki samanı da geç ısıtır ve ne olur? Samanın alev alma süresi geç olur.
Ya da öz ısısı küçükse daha çabuk ısınır. Daha çabuk ısınınca üzerindeki samanı da daha çabuk ısıtır ısı alışverişi olacağı için ve çabuk alev almasını sağlar diyebiliriz. Yani biz, bizim plakaların öz ısısını bilmemiz yeterli. D şıkkına da bakalım. Güneş ışığının geliş açısı. Burada zaten aynı ortama aynı şekilde konulduğu için çok açılar farklı değil. Bu bir öz ısı sorusu kesinlikle. O yüzden cevabımız C şıkkı. Videomuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.